Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar dün bir tane video paylaşmıştım Gürcistan'la alakalı, yani Gürcistan'a nasıl geldim, bunun evrelerini anlatmıştım. Dün akşam da bayağı bir gezdik. O işte bu Gürcistan'ın Batum kentindeki meşhur Ali ve Nino heykelinin olduğu yere hatta gittik. Orada bir Batum Bulvarı diye bir yer var. Gerçekten çok uzun bir bulvar. Kilometrelerce böyle devam ediyor. Orayı gezdik ama tabii gündüz gözüyle de görmek gerekiyor. Ama tabii akşam olunca botanik bahçeye gidemiyorsun, kültür sanat mekanlarına giremiyorsun, müzelere giremiyorsun. Ve kenti gündüz gözüyle görmeyince aslında çok iyi tanımış olmuyorsun. O yüzden dün gece kapatırken size bugün buraya gelme sürecimi anlatacağım videonun sonunda ve asıl vlog yarın olacak demiştim. Gerçekten de bugün öyle olacak. Ben şimdi gördüğünüz gibi gerçekten çok kötü görünüyorum. Gözlerim şiş. Gece çalıştığım için, yani akşam çalıştığım için çok geç saatte işten gelmiştim. İşten geldikten sonra hazırlıklarımı yapmak zorunda kalmıştım ve hiç uyuyamamıştım. Tabii bir de yol ve iş yorgunluğu, stresi vardı üzerimde. Sonra geldim. Burada da hiç uyumadan geç saate kadar yine gezdim. O yüzden bugün birazcık tembellik yapmış olduk. Saat şu an 1'e geliyor. Ama şimdi kalkıp hemen duş alıp ondan sonra hazırlanıp günü başlatacağız Beyza ile birlikte. Ve bundan sonraki süreci daha detaylı paylaşacağım sizlerle. Şimdilik hoşçakalın. Evet, sonunda ancak duş aldık, hazırlandık ve çıkabildik hostelden. Altos Guest House isminde bir hostelde kalıyoruz. Orada bir Ukraynalı aile var. Bir anne ve küçük bir oğlu var. Erkek çocuğu. Ukrayna'daki savaştan kaçmışlar ve bu Gürcistan'daki hostelde konaklıyorlar. Savaş olduğu zaman da daha önceden kaldıkları bu Altos Guest House'u arayıp işte bize böyle böyle bir durum gelişti. Bizim kalacak yerimiz yok. Hani burada konaklayabilir miyiz demişler ve buradaki Gürcistan'ın sahipleri de onlara hostelin kapılarını açmış ve uzunca bir zamandır da burada konaklıyorlarmış. Şu anda herhalde belirsiz, yani ne zaman gidecekleri, nasıl Ukrayna için nasıl bir süreç işleyeceği de tabii ki belirsiz. Hostelden çıktık ve <clears throat> şimdi eğer bulabilirsek haçapuri yiyeceğiz. Buranın böyle tereyağı ve yumurta ile yapılan güzel böyle bir şeyi var. Hamurlu bir <laughs> yemeği var. Güzel böyle bizim açık pideye benziyor biraz ama ondan çok çok daha ağır bir şey ve çok daha yemek tarzında yapılan bir şey. Alabilirsek ondan alacağız, yiyebilirsek. Ve burada gerçekten eski Sovyet döneminden kalma evler var ve sokaklarda hala daha Sosyalist Sovyetler Birliği'nin, hani burada çok yüksek sesle bunu dile getirmem pek doğru değil ama hala daha onun izleri görülüyor. Her ne kadar Gürcistanlılar bu izlerden kurtulmaya çalışıyor olsalar da, bunu değiştirmeye çalışıyor olsalar da aslında hala daha bu izlerin etkisi altındalar. Evet. Arkamdan bir minibüs otobüs tarzı bir yer geçiyor. Şimdi kahvaltı yapmak için gidiyoruz bakalım.
Yani evler, yapılar o kadar büyük, o kadar kadar da değil. Gel geçelim bir.
Şuraya bak yahu. Ya evler hala daha Sovyet mimarisi etkisinde. Çok katlı, muhtemelen küçük ve ama her evde bir balkon var. Bakın yani her kesin yine her ailenin bir özel alanı var bu evlerde. Arkadaşlar şöyle bir şey fark ettik az önce. Bu çarşıları gezerken BİM'den alınan ürünler, BİM'den alınıp gümrük kapısından buraya getirilen ürünler şu anda resmen sergileniyor, burada satılıyor. Tabii çok çok daha uyguna alındıkları için bunlar da çok daha uyguna geliyor. İnsanlar da o yüzden Türkiye'den gelen ürünleri almayı tercih ediyorlar gördüğüm kadarıyla. Evet, bizim Batum sokaklarındaki maceramız devam ediyor. Böyle tarihi yerleri gezmeye devam ediyoruz bu sokakları. Hemen hemen her yerde bir elbise dükkanı ve hemen hemen her yerde böyle BİM'den alınan ürünlerin satıldığı yerler var. Daha doğrusu tezgahlar var demek daha doğru olur. Biz şimdi çantamızı birazcık abur cuburla doldurmak için Carrefour'a gidiyoruz. Carrefour alışverişimizi yaptıktan sonra bugün Saint Nikola Kilisesi'ne gideceğiz İnşallah. Ondan sonra da Botanik Park'a gideceğiz. Yani planımız bu şekilde. Evet görüyorsunuz yani bunlar hep Türkiye'den gelen ürünler. Hepsinin adı Türk zaten. <laughs> Türkiye'den gelen ürünleri burada çok daha uygun fiyata satıyorlar. Hem kendileri daha iyi kar elde ediyorlar. Böyle tütüncüler var her yerde. Gürcü kahvesi satan yerler var. Küçük böyle tezgahlar, dükkanlar var. Evler çok güzel, çok yani ilginç daha doğrusu eski ve gerçekten yaşanmışlıkla dolu görünüyor. Ben de bu tip sokaklarda gezmeyi zaten çok çok seviyorum. Evet artık navigasyondan çıktım çünkü Carrefour'u bulduk.
Carrefour Market'teyiz şu an. Hem İngilizcesi hem Gürcücesi yazıyor. Bakalım markette fiyatlar nasıl? Aslında burada sizlere fiyatlardan bahsetmek istiyordum ve fiyatlar gerçekten kendi para birimlerine göre gayet uygundu. Ama mağaza içerisinde görüntü almak yasak olduğu için güvenlik tarafından engellendim ve görüntü alamadım ne yazık ki. Ne yazık ki burada da ses kaydı yapmak zorunda kaldım. Çünkü oturduğumuz restoranda çok yüksek sesli müzik vardı ve insanların bütün dikkati üzerimizdeydi. Biz burada yerel bir restoranda hinkali, kendi yerel mantılarını ve o az önce bahsettiğim açık pideyi yani haçapuri'yi deneyimledik. İkisi de çok lezzetliydi ve aynı zamanda burada Gürcistan'ın yerel biralarından bir tanesini deneyimledim. Onun da tadı gerçekten çok güzeldi. Çok beğendiğim favori biralarımdan bir tanesi oldu. Evet, ufak böyle tatlı yerel bir mekanda hinkali yedik. Yani Gürcülerin yerel mantısı ve onunla birlikte haçapuri yedik. Böyle açık bir pide, ortasına yumurta koyuyorlar. Ve yumurtalı peynir koyuyorlar içerisine. Peynir demişim, pardon. Tereyağı koyuyorlar ve bol böyle tuzlu bir peynirden yapılıyor. Açık bir pide ve gerçekten çok lezzetliydi. Şimdi de buranın en meşhur yerlerinden bir tanesi olan Botanik Park'a gidiyoruz. Batum Botanik Park'a. Orayı çok methettiler. Hatta yolda Türk birisiyle karşılaştık ve bize dediler ki buranın en güzel yeri orası. Mutlaka orayı görmeniz lazım. Biz de şimdi 31 numaralı minibüslerle Botanik Park'a gideceğiz. Merkezden internette yaklaşık 7.8 kilometre görünüyor. Biraz uzakta ama trafik yoksa kolayca ulaşabiliriz diye düşünüyorum. Bakalım Botanik Park'ta neler var? Bizimkilere benziyor mu? Birazcık bizim ülkemizdeki, özellikle İstanbul'daki botanik parklarla kıyaslayacağım. Batum sokaklarında da trafik var ne yazık ki. Yani öyle bizdeki gibi aman aman bir trafikten bahsedemeyiz. Hani öyle yol tıkanmıyor ama yine de bayağı araç var burada da. 34 plakalı çok araç var İstanbul'dan gelen. Yani Türkiye plakalı, Türkiye'nin farklı şehirlerinden gelen çok fazla araç var ve Avrupa'dan gelen çok fazla araç var. Yani Batı Avrupa ülkelerinden ve yolda gelirken de Fransız turistlerle karşılaştık. Yani aslında Batum turist alan da bir yer anladığım kadarıyla. Eskiden ama şöyle bir şey vardı. Biz buraya daha çok geliyorduk. Bizim için burası ucuzdu ve biz buradan alışveriş yapıp ülkemize götürüyorduk, ülkemize satıyorduk. Şimdi de aynısını buradakiler yapıyorlar. BİM'den geliyorlar, ürünler alıyorlar. İşte bizim BİM, A101 gibi ucuz marketlerden sonra gelip burada satıyorlar onları. Yani bizim zamanında yaptıklarımızı şimdi kur tam tersi olunca, onların parası bizden 6 kat değerli olunca onlar yapmaya başladı. Oradan alıyorlar tabii, burada daha ucuza satıyorlar. Haliyle aradaki kur farkından dolayı da daha çok para kazanıyorlar.
Tatil.
რომ რაშობი გელოდებითო, მეც მივწერე, კაკრას მესენჯერ აფულესთან ვიყავ და მივწერე, რომ აუცილებლად მოვდივარ მაყალა მაგ ვიქნები, მაგრამ აუცილებლად შენ გვერდში შენთან ახლოს მინდა ხომ იცი მეთქი და აგერ რამდენი ხანი გევიდა და ახლა მომწერა პასუხი, ქუჩაში ვარ ვეღარ გამწერა და მივწერე კიო აქაური იგიო ყველაფერი რიგზეო, აქაური დამსაქმებელი უკვე შენს შესახებ ეძებსო სამსახურს. ხო, კი, მე ქალაქში მაინც ვიცოდი და რო თუ დამხვდება ხო და მთავარი არ დამკარგო მეთქი იმაში გაფრთხილდები.
Evet, 31 numaralı minibüslere bindik ve Botanik Park'a gidiyoruz. Gidiş 2 lari merkezden yaklaşık 7-8 kilometre uzaklıkta Botanik Park'a. 2 lari kişi başı. İçeriye girişte 2022 güncel fiyatları 6 liraymış. 6 artı 2 gidişle birlikte sayarsak 8 lira kişi başı gelecek olan fiyat. Pardon, 10 lira. Gidiş dönüş ve giriş ücretiyle birlikte bir kişi 10 lira Botanik Park'ı gezebilir. Merkezde kalıyorsanız tabii ki. Merkezine ulaşım bu şekildeymiş. 31 numaralı otobüsler. Şimdi Botanik Park'a giriş yaptık.
Öyle gidelim.
Biz girişin 6 lira olduğunu zannediyorduk. Az önce de hatta ben böyle söyledim size ama bir kişi giriş 20 liraymış. Yani yaklaşık aslında 120 liradan da fazla. Çünkü kur biz hani düz hesap yapıyoruz. 6 liradan hesaplıyoruz ama 6.4 şu anda kur. Ve yani yaklaşık yanlış hesaplamıyorsam bir 140 liraya falan geliyor bir kişinin girişi. Yani iki kişi 280 lira, düz hesap yaparsak 240 liraya biz buraya giriş yapmış olduk. Kardeşimle birlikte. Bu botanik parkın çok meşhur olduğu, çok güzel olduğu söyleniyor. İçeride gerçekten işte Avrupa'dan gelen çok çok fazlaca ağaç varmış. Öyle söylüyorlar ve umarım gerçekten bizi mutlu eder, gerçekten keyif alırız diye düşünüyorum. Ama yeşilliğin ve doğanın olduğu nereden keyif alınmaz ki, bir taraftan bakınca da böyle düşünmek lazım. Karadeniz işte. Karadeniz sahilinde, dalgalı Karadeniz sahilinde, Batum sahillerinde yüzmek böyle bir deneyim olmalı. Böyle dalgalarla mücadele etmek biraz da. Botanik Park'ın içinde geziyoruz. Aslında saat 7.30'a kadar vaktimiz var ve biz buraya geldik. Saat neredeyse 6 oldu. Bu parkurun, yani Botanik Park'ın tamamının en az 1 saatte, 1,5 saatte bitirilebileceği söyleniyor. Biz umarım bu parkuru tamamlayabiliriz. Şimdi gezmeye başladık, devam ediyoruz. Keyifli görünüyor ama böyle gölet gibi olan bir yer var. Muhtemelen orası çok daha iyi görünüyordur.
Ben de şimdi su içiyorum. Lıkır lıkır.
Benim de suya ihtiyacım var, hem de çok.
Evet, gezmeye devam ediyoruz. Bu arada ben şurada yazıyor bak. Temel rota diyor. Dağ varmış bir de orada tepe. Evet, doğru yeri bulduk ve doğru yere gidiyoruz şimdi arkadaşlar. Parkın asıl temel alanına doğru ilerliyoruz. Bayağı turist de var yani, dışarıdan gelen insanlar da var tıpkı bizim gibi. Ama buradaki insanlar genel olarak Türkçe biliyorlar ve ya tabii ki çok iyi Türkçe bilmiyorlar. Yani temel şeyleri biliyorlar ama bazı insanlara da bakıyorsunuz gerçekten yani baya baya uzun yıllar sanki Türkiye'de yaşamış gibi Türkçe konuşuyorlar. Onları görünce de çok şaşırmıştım ilk başta ama alıştım artık. Hatta insanların Türkçe konuşup konuşmadığını anlayabilmek için ilk başta hem hello diyorum hem merhaba diyorum. Merhaba dediğim zaman eğer ki bana Türkçe olarak merhaba diye karşılık verirlerse o zaman Batum'da bu karşılaştığım kişinin bir Türkçe bilen insan olduğunu idrak edebiliyorum. Evet, birlikte Batumi Botanik Park'taki seyahatimiz devam ediyor. Bugün şu an tam da o Botanik Park'ın ilk işte görüntüsünün olduğu yere geldik. Birlikte biraz gezeceğiz.
أيوه، اعطتك مفاتيح. الو، هذا أنا جايين نمشي نمشي جايين.
Ne tarafa?
اها، هذا لابوه يفتح بعد.
Мам, я пройду с этим.
Нет, это лестница специально вот для розы, чтобы роза ее заплетала. Не, не роза, вот
Evet arkadaşlar, şu anda Batumi Botanik Park'ın en güzide yerindeyiz. Böyle sarp bir kayalığın hemen altında Karadeniz uzanıyor. Köşede yapılan evler ve tıpkı bizim Karadeniz'de, Rize'de, Artvin'de olduğu gibi tepelere yapılmış müstakil daireler var burada da. Şu anda çok iyi görünmüyor olsa da ve ormanlık bir alanın içinde, yeşilin içinde gökyüzü ve deniz adeta buluşuyor. Burada çok güzel bir koy var. Tabii eminim burası derindir ama o kadar fazla plaj var, o kadar fazla plaj kulüp mantığında yer var ki burada sık sık karşımıza çıktı. Muhtemelen şu anda hani çok emin olamıyorum, buradan çok iyi göremiyorum ama bu sahil şeridinde de birçok yine aynı mantıkta işletme vardır diye düşünüyorum. Burası gerçekten tam bir tatil yeri. Yani ben mesela Batum Batum diyorlardı. Herkes Batum'a gidiyordu. İşte dün akşam o gördüğümüz Ali'nin o heykeli, o henüz görmediğimiz Saint Nikola Kilisesi, Tanrı'nın Annesi Kilisesi gibi böyle çok tarihi eski yapılara ev sahipliği yapmakla birlikte aslında Batum hala daha Sovyetler mimarisinden kalma çok güzel eserlerin olduğu bir yer ve o dönemin ruhunu yani hala daha bir nebze olsun yaşatabilen bir yer, moderni ve eskiyi buluşturabilen bir yer. Ama yani aslında işin özü şu ki burası bir tatil yeri. İnsanlar buraya tatil yapmaya geliyorlar. Yani burası Gürcistan'ın Marmaris'i, Gürcistan'ın Bodrum'u. Öyle düşünün. Ve bu manzara gerçekten çok güzel. Harika bir yer.
სააგენტოს მხარდაჭერით.
Bak şurada güzel bir çiçek buldum. Çiçek içinde çiçek, yemin ediyorum.
Botanik park gezimizi tamamladık. Artık o kadar yoruldum ki, 2 gündür o kadar çok yürüdüm ki resmen böyle ayak bileklerim yani kopacak gibi ağrıyor. Artık konuşamıyorum bile, dilim dolaşıyor. Botanik park gezimizi tamamladık. Böyle çok güzel bir tren yolu var burada. Şehir içi bir tren hattı bu. Ama muhtemelen şehirler arasında kullanılıyordur. Tam detayını bilemiyorum. Aslında bizim kaldığımız Avtos Guest House'a, Avto'nun yerine çok da yakınmış ama deneyimleme fırsatımız olmadı. Belki deneyimlersek onu da anlatırım nasıl bir deneyim olduğunu sizlere. Botanik Park böyleydi. Size de gösterdiğim gibi videoda gerçekten çok güzel görüntüler vardı. Biz buraya Rize Artvin Havalimanı'ndan aktarma yaparak geldik. Önce Hopa'ya geldik.
Artvin Hopa'ya. Oradan da sınıra geçtik. Sınıra da nasıl geçtik? Çok kolay bir şekilde Kemalpaşa ilçesinden geçen, Artvin'in Kemalpaşa ilçesinden geçen Hopa'dan hemen Batum sınır kapısına, yani Sarp sınır kapısına gelen araçlar oluyormuş. Fiyatları da 20 lira. Hemen sizi sınırda bırakıyor. Oradan zaten gümrükten geçiyorsunuz. O aşamalarda görüntü almak yasak olduğu için ben görüntü çekmedim. Ama gümrükten de çok kolay bir şekilde geçtik. Hem Türk sınır kapısından hem de Gürcistan sınır kapısı, ikisinden de kolay geçtik. Tabii 150 TL yurt dışı çıkış harcını ödemeniz gerekiyor. Bunu verdikten sonra geçiş işlemlerine başlayabiliyorsunuz. O pulun elinizde olması gerekiyor. Tıpkı havalimanından çıkış gibi yani. Gümrük kapısından çıkarken de bir fark yok. O şekilde geldik buraya. Çok da güzel bir otelde kalıyoruz. Güzel bir ailenin yanında kız kardeşimle birlikte. Burası da gayet güzel, gayet keyifli bir yer. Eğer düşünürseniz gelebilirsiniz. Fakat artık kurdan dolayı burası bizim için birazcık pahalı. Aslında birazcık değil, epey bir pahalı. 1 lira şu anda neredeyse 6.40 mı 6.44 kuruş mu ne olmuş? Yani bu da buradaki fiyatlarla çarptığınız zaman gerçekten çok maliyetli oluyor. Ama yine de böyle küçük bir değişiklik yapmak istiyorsanız, buna bütçe ayırabilirim diyorsanız dediğim gibi daha uygun yollardan Rize Artvin Havalimanı'ndan bizim yaptığımız gibi siz de yapabilirsiniz. Botanik Park böyleydi. Maceramız devam edecek. Evet, şimdi sizlerle birlikte Batum'daki Meryem Ana Kilisesi'ne geldik ama kapalı. Biz bugün Botanik Park'ı gezdiğimiz için burada vakit geçiremedik. Yarın da bu kiliseyi gezeceğiz ve aynı zamanda bir kilise daha var burada. Meşhur bir kilise, Saint Nikola Kilisesi ve bu Saint Nikola Kilisesi'nin, yani Saint Nikola isminde bir kilise bizim Antalya'da da var. Yanlış hatırlamıyorsam. Evet, Antalya'da da var. Ve bu kiliseden aslında, yani bu isimde aslında dünyada birçok kilise var. Aziz Nikola adına yapılmış kilise birçok var. Burası da Meryem Ana Kilisesi ve yine aynı şekilde Meryem Ana Kilisesi Türkiye'de başta olmak üzere birçok şehirde bu isimde kilise var. Dünyanın birçok yerinde. Şimdi hostelin mutfağına geldim ve burada marketten aldığım bir şeyleri hazırlayacağım ve yiyeceğim. Biraz bir atıştırmalık falan da aldım. Burası ortak kullanım alanı. Dolaba yerleştirdim eşyalarımı. Burada şöyle oturma yeri ve masalar var. Burada da böyle oturma yeri var. Ve aynı zamanda televizyon. Dışarıda da bahçe var. Yukarıda teras var. Yani burası güzel, keyifli bir yer ve hem merkeze çok uzak değil, yakın. Yani ve merkeze yakın olmasına rağmen de fiyatı uygun bir yer. Burası bir aile işletmesi ve çok tatlı bir aile. Biz çok sevdik onları. Şu anda bir şeyler yiyeceğim.
Hostel sahibiyle birlikte bize bir akşam yemeği hazırladık. Kız kardeşimle bana. Şimdi burada hemen şundan başlayayım. Bu tatlı şekerli çok güzel bir kurabiyeye benziyor ve 1.62 lari. Pardon. Aa, evet doğru. 1.62 lariye aldım bunu. Şu yaklaşık 4 lariydi. Yani nasıl diyeyim size? 6 kere 4, 24 lira falan. Normalde labneler bizde de artık bu fiyat. Yani bunun gramajı ne kadar bilmiyorum ama çok büyük bir şeye benzemiyor. Maksimum 150-180 gram ağırlığında bir şeydir. Ama %100 natürel süt içeriyormuş. Şimdi şu meyveleri aldık. Bu meyveler ve isli peynir aldık. Bu isli peynirin de fiyatı birazcık pahalıydı. Şöyle bir şey içerisinde satılıyor. Ama bizim tükettiğimiz isli peynirlere göre tadı biraz daha keskin. Cips aldık. Yani biraların yanında içeriz diye. Ve bir tane de zannedersem bu şey mezgit. Ha yok yok, istavrit. İstavrit konservesi aldık ve tabii ki ekmek aldık. Bu ekmeğin fiyatı zannedersem bu da 1 lira falandı. Yani 6 liraya falan geliyor. 6-6,5 liraya geliyor. Cipsler birazcık pahalı. Onların fiyatları 3,5-4 liradan başlayıp 6-7-8 liraya kadar boyutuna göre de tabii değişiyordu. Boyutuna ve markasına göre. Bunlardan birisi Cheetos marka, birisi de yerel Gürcistan'ın markası. Ve biz burada ne yaptık? Çok güzel bir şey yaptık. Gürcü çayı yaptık. Hostelin sahibiyle birlikte. Ve şimdi onu yudumlayacağım. Bu Gürcü çayı bizim çaya göre hem tadı farklı hem yapılışı farklı. Şimdi şöyle bir şey, bunu demliyorlar. Yoğun bir şekilde demlemişler ve bir kabın içinde saklamışlar. Bu demlenmiş şeyi çaylarıyla birlikte. Onu soğutmuşlar ve bu sonra soğutulmuş, bu demlenmiş ve soğutulmuş çaydan parça parça tabii çöplerini yani yapraklarını süzdürerek parça parça bardağın dibine koyup istediğin deme göre aynı bizdeki o altlı üstlü su mantığı. Sonradan su kaynatıp suyu üzerine döküyorlar. Yani bu Gürcü çayı ve yaprakları bizim tükettiğimiz Karadeniz çayına göre o ince ve dilim dilim doğranmış böyle incecik yapraklara göre daha kalın.
İnce.
Arkadaşlar inanabiliyor musunuz? Bir anda sofra o kadar zenginleşti, o kadar güzelleşti ki bizim hostel sahibimiz teşekkür ederim. <laughs> Öğrendi hostel sahibi oğlundan. Oğlu Türkçe biliyor çünkü. Yani oğulları, bütün çocuklar aslında çok iyi Türkçe biliyorlar. Burada Ukraynalı bir genç bir kadın var ve çocuğu var bizim dışımızda. Bir de biz kalıyoruz şimdi Beyza ile birlikte burada. Toplamda 4 konuğu var Avtos Guest House'un. Anne, baba ve çocukları çok tatlı bir aileler ve bizimle çok ilgilendiler. Çocuklar çok iyi Türkçe biliyor. Hatta çocuklarından birisi Davut. İlk gün bizi bayağı gezdirdi ve bizimle ilgilendi. O İstanbul'da Büyükçekmece'de çalışıyormuş. Neyse, Gürcü çayı ikramından sonra bir de şimdi çok güzel bir incir reçeli ikramı geldi. Ve Beyza da inşallah gelirse bunları birlikte tüketeceğiz. Evet, bugünü burada yine sonlandırıyoruz. Yarın Artvin'e geçeceğiz ama Artvin'e geçmeden önce inşallah sabah makul böyle güzel bir saatte uyanırsak önce yine şehir merkezinde birkaç bir tur atarız. Belki eşyalarımızı otele bırakıp tur atar, sonra eşyalarımızı alır. Ondan sonra Sarp sınır kapısına doğru gideriz dönüş için. Şimdilik hoşça kalın. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Takipte kalın.